Merhabalar arkadaşlar. Renat Carp'ın yeni ürünü elimize ulaştı. Bir mix halinde yollattırdım firmaya. Çok merak ettiğim bir ürün. Avrupa ve Amerikan menşelileri olan ürünlerle aynı yapıda ve daha üst kalitede olduğunu düşünmekteyim. Şimdi sizlerle bunu açarak naçizane fikirlerimi ve yorumlarımı dile getirmeye çalışacağım. Evet, açıyoruz kapağını. Her zamanki gibi sizden önce ellerini bellenmediğini anlamanız, yani kapak kaliteli kapatılmış. Kimse açmasın ve sadece siz ilk olun diye. Üstünde de görürsünüz Renat Carp diye yazısı var. Renat Carp. Evet, açalım şimdi bunu. Evet. İçine baktığımızda sıvı bir malzeme. Sıvının içerisinde hem koku özelliği olsun hem de silikon bozulmasın diye sıvının içerisinde gönderiliyor bu malzemeler. Günümüz zamanında balık avcılığında artık yapay ve özel yemler yerini almıştır. Zaten alabalık ve somon balığının normalde kırmızı benek doğal alabalığı doğal yemle yakalamak yasaklandığından dolayı bu ürünler ihtiyaç duyulmuştur. Onu da alt belge olarak geçelim, bilgi olarak. Şimdi bir tanesini alalım. Benim en çok merak ettiğim şu somon yumurtası olan modeli. Tek tek çıkarmamız lazım anladığım kadarıyla. Şunu alalım, beyaza bakalım. Şöyle misket hali bir tespit tanesi gibi dizilmiş malzeme. Kancanızın boyutlarına göre 1, 1, 2, 3, üçlü mixler yapabilirsiniz. Veya renk kombinasyonlar yaparsınız. Bir turuncu, bir yeşil, bir mavi gibi. Malzemeye ezdiğimizde bayağı doğal bir hissi var. Evet, kendini toparlayan, aynı yapıya dönen bir malzeme. Kokusunu anlatmaya gerek yok. Eldivenle kullanıyorum. Yani biz bu balıkçılığı 7 yaşından beri yapıyoruz. Bunlarla balık yakalama mama şansımız yok gibi. Yalnız meranızı iyi bilin. Yemlemenizi yapın somon balığı için. Ondan sonra bu yemlerden avcılık bekleyin. En beğendiğim, benim gözümde en beğendiğim ve gerçekten bir somon yumurtasının aynı rengi, aynı görseli olan bayilta bakıyoruz. Aynen dediğim gibi kokusunu tarif edemem. <laughs> Gerçekten çok etkili bir keskin kokusu var. Şöyle diyeyim, yani balık kokusu var, baharat kokusu var. Ayrıyetten böyle suyun içerisinde bir tatlı salınım yapabilecek bir çekicilik var. Sanki fenomen Doğal feromon kullanılmış gibi, yani çekiciliğini arttırmak için kullanılmış bir malzeme olduğunu düşünüyorum. Tabii kimyasal olarak bilemeyiz. O da firmanın sırrıdır. Biz kendi yorumlarımızı yapıyoruz. Dediğim gibi bu takımı bu baytlar suyun içerisinde iğnenizi taktığınızda yukarıya doğru böyle yüzebilen bir yapıdadır. Dolayısıyla hem gölde hem derede çok randıman veriyor bu. Derede de takarsın kancanıza, atarsın gölete, ırmak kıyılarına. Bundan balık alınacağını düşünmekteyim. Benim gözümde daha denemedim ama en büyük avcı şu. Benim gözümde bait olarak şu baitlarda, yani şu topçuklarda en büyük avcı bence bu. En kısa zamanda yani bunun testlerini yapacağız. Şunun da aynı diğer beyazı gibi ezme testini yapayım. Evet, aynı yapıya dönüyor. Bu ürünler tek kullanımlık ürünler değil. Suyunu dökmediğiniz sürece şöyle bir tesbih sırasıyla, yani şöyle bir sırayla aşağı yukarı, belki de yani koparmadığınız sürece bütün alabalık sezonu boyunca yemeğe ihtiyacınız olmadan kullanabileceğiniz bir yapıda. Çok iddialı ya. Anlatamıyorum. Gerçekten buna kesinlikle balık bakmama şansı yok. Evet arkadaşlar, en yakın zamanda doğal ortamda bunları deneyeceğim. Denedikten sonra yorum videoları yapacağım. Bu ürünler Türkiye'de yapılması da çok hoş artık. Yani en azından milli sermaye içerisinde kalacak paramız. Ayrıyetten kalite olarak da emin olun, ben Powerbite veya Avrupa malzemelere de elimize geçtik, denedik. Onlar da bu derece değil yani. Koku olarak çok üst sınıf bir kokusu var. Yani siz de klasik hamurlar falan denemişsinizdir. Bu yemler, şunlar, yani bu gruplar sadece tek bir balık için amaçlanacak, avcılık yapılabilecek yemler olmadığını düşünmekteyim. Ben mesela en çok yazın deniz kıyısında kefal avcılığını severim yani kefal tutmayı. Bu kefalda bile iş yapacağını düşünüyorum yani deniz kıyısında. Bunlar avcılığı üst seviyedeki balığın tok olsa bile bir kışkırtıcılığı olduğundan dolayı vurabilecek bir yem grubunu da oluşturmuş Renat Carp. Bununla sazan dahi tutulur yani, emin olun, sazan avcıları bile bundan balık alacak. Bunlarla da dahil. Şu yeşile mesela sazan yeşil ve sarıya bakacak %80.
Turuncu ve şu fosforlu turuncu, şu turuncu kendi orijinal rengine de somon, alabalık türleri bakacağına inanıyorum. Denemekte yarar var. Dediğim gibi milli sermaye, Türkiye'nin yapmış olduğu kalitesi üst sınıfta olan bir malzeme ve balıkçılık malzemesi. Deneyeceğiz. Videolarını çekeceğiz arkadaşlar. Tekrardan gösteriyorum. Fosfor yeşili. Hamurlarımız bunlar. Turuncu. Şöyle mix. Sarısı yeşili. Gerçek doğal rengi olan somon yumurtası rengi. Şunları da demin göstermiştik. Yani daha önceki videolarda. Evet arkadaşlar. Renat Carp benim gözümde, zaten çevremizde bilinen insanız. Benim gözümde avcılık yapabilecek kalitede malzemeler üretmiş. En kısa zamanda yeni videolarda buluşmak üzere. Bizi izlemeye devam edin.